Yaz aylarında güneş ışınlarının neden olduğu cilt sorunlarının yanı sıra mantar, isilik ve pişik gibi sorunlar da oldukça sık yaşanıyor. Deri ve zührevi hastalıkları uzmanı Doktor Lütfiye Çoban, cildin uzun süre ıslak ve nemli kalmamasına özen gösterilmesi halinde birçok deri hastalığının önüne geçilebileceğini söyledi.
Kilolu kişilerde, bebeklerde katlantı yerlerinde sıcak ve ter etkisiyle pişikler kolay gelişiyor. Uzun süre nemli kala, kalabildiği için işte katlantı yerleri, ayak parmak araları gibi uzun süre nemli kalabildiği için mantar enfeksiyonları, e, yeni bulaşmalar olabilir veya e, var olan e, mantar enfeksiyonu belirtileri şiddetlenebilir. E, tabii bunun için ne yapmak lazım? Katlantı yerlerini mümkünse kuru tutmaya gayret etmek lazım.
Kilolu olanların kilo vermesi, terin yaratacağı olumsuzlukları ortadan kaldırma için de sık kıyafet değiştirmek gerektiğini ifade eden Doktor Lütfiye Çoban, yaşlılarda da koltuk altı gibi katlanan bölgelere kumaş parçaları yerleştirilerek terin alınabileceğini belirtti.
Bebeklerde keza öyle. E, nemli, nemli kalmasından kaçınmak lazım. Ayaklar çok sık yıkanıyorsa parmak araları kuru tutmak, kurulamak gerekir.
Doktor Lütfiye Çoban, yaz aylarında özellikle bebeklerde nem ve sıcağın etkisiyle isilik sorunuyla da çok sık karşılaştıklarını kaydetti.
Annelerde elbette bebeği üşütür müyüm yoksa çok mu terletirim tedirginliği içerisinde yeterli bir e, serinleme, serin ortam sağlayamayabiliyor. E, o nedenle nemi azalta, azaltarak e, normal oda sıcaklığında bir ortamda bebeği bulundurmak çok daha e, doğru bir yaklaşım olur. Sık banyo yaptırmak doğru bir yaklaşım olur.